Halkların Demokratik Partisi grubu adına Şırnak Milletvekili Sayın Hüseyin Kaçmaz. Buyurunuz Sayın Kaçmaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. iki Taksim dört bin altı yüz yetmiş dört esas numaralı Polis Yüksek Öğretim Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin tümü üzerine partim Halkların Demokratik Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce İstiklal Caddesi'nde yapılan saldırıyı kınıyor, hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ümit ediyorum ki bu son saldırı, bu son acı oluyor, acı olur. Değerli milletvekilleri, öncelikle usule ilişkin değerlendirmeyle konuşmama başlamak istiyorum. İktidar yasama etiğini ve muhalefete saygı ilkesini yok sayarak yasama sürecini torba yasalarla götürmeyi kural haline getirmiştir. Evrensel hukuk ilkelerinin ağır bir biçimde ihlal edilmesi anlamına gelen torba yasalar, milletvekillerini birbiriyle ilgisiz pek çok farklı düzenlemeye ilişkin tek bir görüş bildirmeye zorlayarak yasama kurnazlığını ifade eden bir tekniğe sahiptir. Farklı konuların aynı yasal düzenleme metninde bir araya getirilerek daha önemli ve kritik hususların kamufle edilmesi yasama etiğini ihlal etmektedir. Yasama sürecinin oldu bittiye getirilerek hızlandırılması aynı zamanda yasama kalitesini de düşürmektedir. Torba kanunla toplamda sekiz kanun üzerinde değişiklik öngörüldüğünü görmekteyiz. Tabii birçok konuya ilişkin dediğimiz gibi sekiz kanuna ilişkin düzenleme var. Baktığımızda yasada aslında polis teşkilatına ilişkin de birçok düzenleme olduğunu görüyoruz. Demokrasinin, eşitliğin, adaletin, barışın ve insan haklarının yok olduğu bir ortamda insanca yaşamanın temel nitelikleri olan bu kavramlar için mücadele eden her yurttaş kolluğun şiddetiyle karşı karşıya bırakılmaktadır. Güvenlik teşkilatlarında örgütlenen sınırsız yetki kullanımı kolluk güçlerinin daha kontrolsüz hareket etmesinin önünü açmaktadır. İktidarın en tepesinden en altına kadar kendinden olmayan herkesin ötekileştirilmesi güvenlik güçlerinin yönelimlerinde de etkili olmakta ve kurumların halkın yararına değil, iktidarın önceliklerine göre çalışmasına sebep olmaktadır.
Bunda iktidarın güvenlik güçleri veya kolluk arasında kadrolaşmasının da etken olduğu açıkça bilinmektedir. Tabii kanun teklifine konu olan polis okullarına, okullarında öğrencilere verilen eğitim süreci detaylı incelenmelidir. Polislerin en az güvenlik eğitimleri kadar psikoloji, insan hakları, yurttaşlık ve demokrasi eğitimleri de almaları elzemdir. Batı demokrasilerinde polislere ilk öğretilen ve uymalarını bekledikleri hususlar bu temel insan hakları kavramları ve demokrasinin önemidir. Geçmişte polis okullarının yemin törenlerinde çekilen videoların sosyal medyaya yansıması üzerine bu törenlerde ülkücü yemini, intikam yemini gibi yeminlerin mezun olan öğrencilere okutulduğu görüş, görülmüştür. iki bin on yedideki görüntülerin ardından ilgili yöneticilerin görevden alındığı söylense de polis okullarındaki eğitimin ırkçı, ayrımcı bir çerçevede verildiği bazen görülmektedir. Yakın zamanda tabii polis mezuniyet töreninde yine A K P'nin yeni yüzyıl şarkısının da okunması aslında bu durumu da gözler önüne sermektedir. Tarikat ve cemaatlerin kamu kadrolarına kendi cemaatlerinden olan kişileri yerleştirmek için sınavları araç olarak kullandığı da bilinen birer gerçektir. Polis okullarında sürdürülen eğitimin ve polis teşkilatındaki siyasi grup ve tarikatların gücünün araştırılması ve önlenmesi de gerekmektedir. Tabii bu eleştirileri yaparken kolluk güçlerinin uğradığı bir haksızlığı da bizim de farkında olduğumuzu belirtmek isterim. Aynı görevi yapanlara eşit ücret ve eşit statü konusunda bir haksızlığın olduğunu kabul ediyor. Bu konuda ivedilikle düzenleme yapılması konusunda biz de fikrimizi beyan etmek istiyoruz. Tabii teklifin ilk üç maddesine baktığımızda güvenlik korucularına yönelik uyarma, kınama, ücretten kesme ve görevden çıkarma cezaları, ağırlaştırıcı ve hafifletici nedenler, devlet memurluğundan ilişiği kesilenlere yönelik düzenlemeler yapılmaktadır. İktidar daha önce de güvenlik korucuları ve korucu başları hakkında uygulanacak disiplin cezalarının düzenlenmesine ilişkin bir kanun teklifi getirmişti. Ancak söz konusu kanun Anayasa Mahkemesi tarafından yirmi dört iki iki bin yirmi iki tarihinde iptal edilmişti. Anayasa Mahkemesi önceki değişikliği anayasanın ikinci ve yedinci maddelerine aykırı bulduğu için iptal etmişti. Ancak buna rağmen getirilmek istenen yeni düzenleme ile de Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçeleri karşılanmamakta ve disiplin suçu gerektiren fiil ve davranışlar muğlak ve belirsiz bırakılmaktadır. Yapılmak istenen değişiklikte muğlak ifadelere yer verilmekle birlikte idareye takdir yetkisi de verilmektedir.
Bu durum cezasızlık politikası olarak karşımıza uygulamada çıkmaktadır. Ayrıca bu değişiklik talebiyle yönetmelikler kanun yerine konulmaktadır. Tüm anlattıklarımızdan da anlaşılacağı, anlaşılacağı üzere belirlilik ilkesiyle de bağdaşmayan bir değişiklikle karşı karşıyayız. Yapılman, yapılmak istenen değişikliklerin teknik kısmına girmeden iktidarın güvenlikçi politikalarından koruculuk sistemine ve bu sistemin pratiklerine ilişkin eleştirilerimizi değerli milletvekilleriyle paylaşmak isterim. Türkiye'de Kürt sorunun çözümü için demokratik siyasi yöntemler yerine silahlı çözüm politikalarının uygulaması sonucu olarak koruculuk sistemi karşımıza çıkmaktadır. Koruculuk işlevselleştiği bin dokuz yüz seksen beş tarihinden günümüze ekseriyetle yarattığı olumsuz sonuçlarla ülke gündemini sürekli bir şekilde meşgul etmiş ve etmeye de devam etmektedir. Koruculuk sistemi iç barışı bozan bir mekanizmadır. Koruculuk deyince Kürt halkının aklına acı, şiddet ve baskı gelmektedir. Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümünde uğraş ve ısrar eden tüm kişiler ve kuruluşlar koruculuk sisteminin lağvedilmesini her dönemde dile getirmiştir. Koruculuk her daim iktidarların güvenlikçi ve şiddete dayalı yüzünün birer aparatı olmuştur. Değerli milletvekilleri, tarihsel süreçlerde Türkiye ile birlikte toplumsal çatışmaların yaygın olduğu birçok ülkede benzer politikaların uygulandığı görülmektedir. Örneğin Peru'da, Peru'da köylü devriyeleri, Kolombiya'da Birleşik Müdafaa Kuvvetleri, Çeçenistan'da Kadirov'un takipçileri gibi köy koruculuk sistemine benzer paramiliter birlikler oluşturulmuştur. Bu coğrafya, bu coğrafyada koruculuk sistemi ortak ve benzer yönler açısından Osmanlı zamanında Kürt illerinde oluşturulan Hamidiye alaylarına kadar götürülebilir. Türkiye Cumhuriyeti'nde ise bin dokuz yüz yirmi dört tarihli dört yüz kırk iki sayılı Köy Kanunu'nun altmış sekizinci maddesindeki tanımıyla bu uygulamaya konulmuş ve burada karşımıza çıkmakta. Bugün anıldığı şekliyle faaliyetlerini, işlevlerini ve asıl anlamını ise Turgut Özal'ın Başbakanlığı sırasında Bakanlar Kurulu'nun yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz seksen beş tarih ve dokuz bin altı yüz otuz iki sayılı kararı sonucu Geçici Köy Koruculuğu adı altında kazanmıştır. Geçici köy korucuları, köy korucularından farklı olarak idari bakımdan mülki idare amirine, mesleki olarak da jandarma komutanına bağlıdır. iki bin on altı yılında çıkarılan kanun hükmünde kararname ile geçici köy korucularının adı güvenlik korucusu olarak değiştirilmiş ve koruculuk kalıcı hale getirilmiştir. İçişleri Bakanlığı'nın Kasım iki bin yirmideki açıklamalarına göre İçişleri bütçesinde güvenlik koruculara ilişkin belirtilen verilere göre iki bin yirmi bir yılında toplam bin dört yüz yirmi yedi yeni korucu görevlendirilmiştir. iki bin yirmi iki yılı içerisinde beş yüz korucu daha görevlendirilecekken hedefin bine çıkarıldığı bildirilmiştir. Yani sayı her geçen gün artıyor. Sayıları giderek artan koruculuk sorunuyla ilgili karşı karşıya olduğumuzu söylemek isterim. Her ne kadar koruculuk sisteminin yarattığı sorunların üstü örtülmeye, sorun yokmuş gibi davranılmaya çalışılsa da sistemin devam etmesi, sayının arttırılması problemi çözmek yerine kalıcı sorunları kalıcı hale getirmeye ve uzun yıllara yayılacak bir çözümsüzlüğe sebep olacaktır. Değerli milletvekilleri, bakınız, koruculuk sistemi Kürt meselesinin çözümsüzlüğünde, çatışma ve şiddet ortamının derinleşmesinde bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. doksanlı yıllardan itibaren koruculuk sistemi iktidarların antidemokratik uygulamalarında her daim karşımıza çıkmıştır. Birçok korucu devletin kendilerine sağlamış olduğu silahları ve devlet desteğini bulundukları bölgelerdeki yurttaşlara karşı kullanmaktan çekinmemişlerdir. Korucular ellerindeki silah gücünü hem bağlı bulundukları aşiretlerin güçlenmesinde hem de kişisel çıkarları için de etkin bir şekilde kullanmaktan geri durmamışlardır. Husumetli oldukları köylüler üzerinde bu avantajlarını kullanmış ve kendilerine tırnak içerisinde üstünlük yaratmışlardır. Birazdan sunacağım örneklerde bu durum daha iyi anlaşılacaktır. Düşünün ki elinde silahı, arkasında devleti yargılama korkusu olmadan istediğini yapacağını düşünen ve suç işlemekten çekinmeyen bir koruculuk gerçeği var karşımızda. Köy korucuları bin dokuz yüz doksan ve iki binli yılları arasında Kürtlerin yoğunlukta yaşadığı özellikle ilçe ve köylerde yaşanan köy yakma, köy boşaltma, zorla göç ettirme uygulamalarının başat aktörlerinden olmuşlardır. Sivil toplum kuruluşlarının raporlarına göre söz konusu dönemde en az üç bin altı yüz seksen sekiz yerleşim yeri boşaltılmış, iki nokta üç milyon yurttaş yerinden göç ettirilmiştir. Köy koruculuğunu kabul etmeyen yurttaşlar ya göçe zorlanmış ya da faili meçhul olarak adlandırılan fakat faili belli, apaçık ortada olan cinayetlere kurban gitmiştir. Binlerce yerleşim yeri boşaltıldı, milyonlarca yurttaş yerinden göç ettirildi. Kürt meselesindeki çözümsüzlük dayatması ve ısrarıyla birçok hukuksuzluk, talan, yerinden yurdundan olma ile ölümlerle karşı karşıya kaldık. Bu sebeple acilen bir yüzleşmenin ve hesaplaşmanın yerine getirilmesi gerekir. Bu ülkenin ihtiyacı olan onurlu bir barış ve hak temelli eşit yurttaşlığın tesis edilmesidir. Tabii korucuların bu hukuka aykırı suç verilerine ilişkin gerek İ H D'nin gerekse de Genelkurmay Başkanlığı'nın raporları karşımıza çıkıyor.
İnsan Hakları Derneği'nin yayınladığı bir rapor var öncelikle. Ocak bin dokuz yüz doksan ve Mart iki bin dokuz döneminde köy korucuları tarafından gerçekleştirilen insan hakları ihlallerine ilişkin bir rapor. Raporda tabii çarpıcı veriler karşımıza çıkmakta. Köy korucuları bin dokuz yüz doksan ve iki bin dokuz yılları arasında otuz sekiz köy yakma, on dört köy boşaltma, on iki taciz ve cinsel saldırı, yirmi iki kaçırma, iki yüz doksan dört silahlı saldırı, yüz seksen üç öldürme, iki yüz elli dokuz yaralama, iki kayıp olayı, elli infaz, yetmiş gasp, beş yüz altmış iki işkence ve kötü muamele, elli dokuz gözaltı, dokuz intihara sebebiyet verme ve on dokuz ormanlık alan yakma suçlarına karışmıştır. Ve bunlar sadece dediğimiz gibi elde edilen ve ulaşılan sonuçlardan ortaya çıkan rakamlar. İ H D raporunun haricinde de yine Genelkurmay Başkanlığı'nın iki bin dört tarihli basına yansıyan bir raporunda ise korucuların karıştığı suçlar şöyle sıralanmaktadır. Gasp, soygun, öldürme, mesken ve araçlara saldırı, patlayıcı madde kullanma, kasten ev ve ot yangını, ev, iş yeri, banka ve otodan hırsızlık, yan kesicilik, boru hattına saldırı, zorla çek senet imzalatma, tahsil etme, ormanlarda yangın çıkarma, dolandırıcılık, suç eşyası satmak, saklamak ve satın almak, ma- mala zarar vermek, darp ve saldırı, rüşvet, zimmet, kadın, erkek ve çocuk kaçırma, rehin alma, tehdit, aile fertlerine kötü muamele, hakaret, tecavüz, fuhuşa teşvik, kumar oynamak ve oynatmak, mesken masuniyetini ihlal, uyuşturucu madde kaçakçılığı, silah ve mühimmat kaçakçılığı, gümrük ve tekel kaçakçılığı, canlı hayvan kaçakçılığı, insan kaçakçılığı ve çevre suçları. Bu da dediğimiz gibi Genelkurmay Başkanlığı'nın iki bin dört tarihli basına yansıyan e, raporundan okuduğum e, korucuların karıştığı suçlara ilişkin verilerdi yine. Bunları saymamın temel sebebi şuydu değerli milletvekilleri. Aslında bu durum bize söz konusu bu suç oran, bu suça karışmanın aslında bir münferit olmadığını, aslında bir sistemin ürünü olduğunu bize göstermekte. Net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Bunlar münferit suçlar değil. İktidarın kalıcılaştırdığı ve sürmesini istediği sistemin yarattığı suçlar bunlar. Yıllarca konusu her açıldığında korucuların işlediği cinayetlerde, karıştıkları suçlarda hem geçmiş hükümetler hem de mevcut iktidar bu suçları, hak ihlalleri münferit olaylarmış gibi sunuyor. Ancak bizler münferit değil, sistematik olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve sürekli cezasızlık politikasıyla başka suçların işlenmesine de bilerek alan açtığınızı da görüyoruz. Eğitimsiz, donanımsız kişilerin korucu olmalarının sonucu olarak birçok suçun ve olumsuz sonucun doğmasına sebep oluyor. Hoş, eğitimli olanlar da kolluk gücü de maalesef ki aynı durumda ama bu başka bir konu.
Kamuoyuna yansıyan yine korucuların karıştığı bazı infial yaratan suçları sizinle paylaşmak istiyorum. İktidar çabuk unutuyor olabilir. Bizim de görevimiz hatırlatmak, günü geldiğinde yargı önünde hesabını sormaktır. Korucuların fail olduğu en yakıcı, en can alıcı olaylardan biri, bir, biri iki bin dokuzdaki Bilge Köyü katliamıdır. Bildiğiniz üzere dört Mayıs iki bin dokuzda Mardin'in Mazıdağı ilçesine bağlı Bilge Köyü'nde bir düğün esnasında korucular tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu tamı tamına kırk yedi kişi katledildi. Dedik ya, çok örnek var. Yaşanan çok fazla hak ihlali var. Kadınlara karşı cinsel saldırılar, öldürme, kaçırma, intihara sebebiyet verme olayları var. Devam edelim. Van Gürpınar ilçesinde korucu T G on beş Aralık iki bin on altı tarihinde zihinsel engelli ikisi çocuk, üç kardeşe nitelikli cinsel istismarda bulundu. yirmi üç Eylül iki bin on yedi tarihinde Mardin ili Ömerli ilçesinde korucu Kazım Oskan, imam nikahlı olduğu yirmi dört yaşındaki Bedia Çakar'ı katletti. dokuz Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Bingöl'ün Karlıova ilçesinde korucu Ömer D. kendisiyle evlenme, evli olan Songül D ile çocuklarından birini öldürdü, iki çocuğunu ağır yaraladı. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi tarihinde Bingöl'ün Genç ilçesinde köy korucusu A T boşanma aşamasında olduğu F T'yi korucu silahıyla katletti. Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Mardin Midyat ilçesine bağlı Toptepe köyünde eski korucu olan M A, evli olduğu S A adlı kadını sistematik işkenceye maruz bıraktı. iki bin yirmi bir Şubat ayında Mardin'in Savur ilçesine bağlı bir mahallede korucular H B ile R Ç bir kadını taciz etti. beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Diyarbakır'da eski JITEM itirafçısı ve korucubaşı Murat İpek, A A adlı kadını ateşli silahla öldürme girişiminde bulundu. Tabii daha geçmiş tarihlerde de yine birçok örnek var. on sekiz Kasım iki bin sekiz tarihinde Midyat'ın Derinkaya köyünde dokuz yaşındaki Mehmet ve on üç yaşındaki İzzettin Ersoy isimli çocuklar korucular tarafından kaçırıldı ve cesetleri bir kuyuda bulundu. Yine yirmi sekiz Kasım iki bin sekizde Rahip Daniel Savcı fidye amaçlı kaçırıldı ve rahibi kaçıranların korucu olduğu ortaya çıktı. Mardin Midyat ilçesinde yirmi bir Kasım iki bin yirmi birde Musa Çelik isimli yurttaş alacağını istediği için korucubaşı Ş A tarafından katledildi ve devlet adına bu suçu, bu cinayeti işlediğini mahkemede beyan etti ve hiçbir pişmanlık belirtisi dahi göstermedi. Mahkeme heyeti de takdir yetkisiyle, takdir yetkisini kullanarak haksız tahrik altında bu cinayetin işlendiğini, kasten öldürmenin işlendiğini, e, hakkında karar kurarak Sanık hakkında on iki yıl altı ay ceza verilmiştir. Kararın ardından korucubaşı Şükrü Akçay mahkeme heyetine bozkurt işareti yaparak teşekkürlerini iletmiş, mağdur yakınlarını ise tehdit etmiştir. Suç ve suç, suçluyu doğuran yapı tam da bu cinayette kendini göstermektedir. Bu cezasızlık politikaları ve suçluyu aklama, sırtını, sırtını sıvazlamalar daha başka cinayetlerin ve suçta, suçların işlenmesine de ön ayak olmaktadır. Tekrar ediyoruz. Zaman kaybetmeden bu sistem ortadan kaldırılmalıdır. Suç ve suçlu üreten koruculuk sistemi lağvedilmelidir. Tabii bu görüş sadece partimiz tarafından değil, bir zamanlar iktidar partisinin yetkilileri tarafından da bizzat dile getirilmiş ve devlet kurumlarının raporlarına da yansımıştır. Bilge Köyü katliamının ardından dönemin terörle mücadele yüksek kuruluna başkanlık eden Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek'e İçişleri ve Dışişleri Bakanlıkları tarafından sunulan raporda koruculuğun kademeli olarak kaldırılması gerektiği, koruculuğun giderek bir sosyal sorun haline geldiği, devletin silahı ve gücünün kişisel ve ailesel husumetlerin çözümünde kullanıldığı, Avrupa Birliği'nin de koruculuğun kaldırılması görüşünde olduğu ve korucuların tarım ve hayvancılık alanlarında istihdam edilmesi gerektiği net bir şekilde dile getirilmiştir. Yine iki bin dokuz yılında dönemin A K P Diyarbakır Milletvekili İhsan Arslan şu ifadeleri kullanmıştır. Koruculuk sistemi tamamen kaldırılmalı. Şu anki güvenlik konseptimizin çerçevesini aşan miktarda korucu var. altmış bin kadroya karşı fiili olarak görev yapan elli bin korucu var. Bunlar cahil kitle, sınırsız yetki içeren gücü verdiğinizde bunun yasalar içinde ve ölçülü olarak kullanılacağından emin olamazsınız. Zaten kuruluşundan bu yana on iki bin adli olaya karıştıkları ortada. Mardin'de son örneği oldu. Yine bir A K P milletvekili daha Sabahattin Cevheri de bu şekilde yine eleştiriyor ve Allah'a şükür bizim aşirette koruculuk yok diyor. Yani siz düşünün. iki bin on üç yılında ise A K P Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu şu ifadeleri kullanmıştır. Kürt meselesini kastederek bugün itibariyle bu sorun çözülmese dahi koruculuk sisteminin kaldırılması gerekir. Daha eğitimli, kadrolu devletin güvenlik birimleri bu işi üstlenmeli şeklinde ifadeler kullanmıştı. Ancak şu aşamada iki bin on altı yılındaki değişiklikle koruculuğu kalıcı hale getirilen A K P iktidarı gerçekliğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Koruculuk yapılanması toplum açısından birçok sosyal ve psikolojik tahribata neden olmuştur. Sayın Başkanım.
Buyurunuz.
Bölge halkı ve demokratik kamuoyunun beklentisi toplumsal yaşamı ve başta yaşam hakkı olmak üzere temel insan haklarını açıkça tehdit eden bu sistemin bir daha geri dönülmemek üzere lağvedilmesi gerektiği yönündedir. Eğer bu sistem ortadan kaldırılmaz, tam tersine güçlendirilmeye çalışılırsa oluş, oluşacak tehdidin ve bunun yol açacağı faciaların nereye varacağını kestirmek zor değildir. Türkiye'de bir konunun gündeme gelebilmesi için maalesef ki bir felaketin gerçekleşmesi gerekiyor. Öncelikli olarak koruculuk sisteminin yol açtığı sorunların ve korucuların karıştığı suçların tespiti noktasında kapsamlı bir meclis araştırması açılması, bu sistemin doğurduğu toplumsal travmaların tüm yönleriyle araştırılması, mağduriyetleri giderecek politikaların belirlenmesi gerekmektedir. Suça karışmamış koruculuğu isteği dışında kabul etmemiş olanlar, tabii birçok önerimiz de var bu konuda, sosyal güvenceleri sağlanarak emekli edilebilirler.
Buyurunuz. Buyurunuz.
Son bir alayım.
Buyurunuz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Korucuların sosyal toplumsal yaşama entegre edilebilmesi için sosyal projeler devreye konmalıdır. Korucuların işgal ettiği, zorla el koyduğu arazilerin taşınmazlarının derhal eski sahiplerine geri iadesi sağlanmalıdır. Böylelikle sistemin yol açtığı toplumsal sorunlar bir nebze olsun giderilebilir ve demokratik bir Türkiye'nin yolu açılabilir diyerek kanun teklifi üzerindeki görüşlerimizi paylaştıktan sonra buradan sadece Şırnak Valiliğine bir soru sormak istiyorum. Şırnak Valiliği'nin dün yaptığı açıklama, biliyorsunuz İstiklal Caddesi'ndeki saldırgan şüpheliyle ilgili M H P Güçlükonak İlçe Başkanı ile adına kayıtlı telefon hattıyla görüşme sağlandığı iddiası basına yansıdı. Her ne hikmetse Şırnak Valiliği M H P İlçe Başkanı'nın açıklamasını paylaşma gereği duydu. Buradan soruyorum, Şırnak Valiliği'nin görevi mi bu? Şırnak Valiliği burada ne yapmak istiyor? Kamuoyu bunu merak ediyor. Genel kurulu saygıyla.